Come, little children, come with me.
Eagles Gaming'e hoş geldiniz. Ben Sea Eagles Gaming'den Nerzul. Bugün yine Can'ın evindeyim. Nathan Explosion olarak biliyorsunuz kendisini. Ve sizinle birlikte Slender oynayacağız. Çoğu kişinin korkutucu bulmadığı ama benim ödümün bokuna karıştığı açıkçası bir oyun. Mitini falan da bildiğim içindir. Zaten oynadığımız oyundan mitlerine de bakabilirsiniz. Şöyle göstereyim. O zaman daha fazla lafı uzatmadan başlayalım oyuna. Hadi hayırlısı. Merhaba hocam. Karanlık olmak zorunda mı? Sallama onu. Bu arada Can yine türlü ibnelikler peşinde, götlükler peşinde. Koşalım koşalım. Beni korkutmak için elinden geleni yapacak arkadaş. Zaten pek bir şey yapmasına da gerek yok açıkçası. Oyunun amacı çok basit. sekiz tane kağıt parçası var. Üzerinde absürt absürt yazılar olan. Onları bulmaya çalışıyoruz. Bu arada da Slender dediğimiz yüzü olmayan, şerefsiz, yüzsüz uzun bir pezevenk bizi yakalamaya çalışıyor. Tabi oyunda bu kağıtları ararken biraz zaman geçiyor doğal olarak. Bir de ışık nerede lan? Ha. Bir de abla biraz yavaş yürüdüğü için ben şimdiden gerilmeye başladım ama. Oyunun yenisi çıktı. Biz de nostalji yapalım dedik. Oyunun yenisi çıkalı bayağı oldu gerçi de. Biz yine de bir nostalji yapalım. Eskilere dönelim. Eskileri yad edelim istedik. En güzel de bu oyunla olur da herhalde. Hocam buralarda kağıt parçası bir insan evladı yok mu? Biz zaten ne bok yemeye geldiysek buraya bir başımıza. Gecenin bir körü sabah git. Sabah git ara yani. Siz ne tuhaf bir ağaçsınız lan. Tüylerim diken diken oldu şerefsizim ya. Bir de bizi kapamış şerefsizler. Biz mi kaçak girdik acaba? Aga bu kağıt parçaları nerede? Koş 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 koş. F'ye baş, basarak, başarak, basarak flash'ınızı açıp kapayabiliyorsunuz böyle. S O S versem İnşallah turlar yani hepsi. Yolu takip edelim. Beyaz tavşanı takip et. Aga neredesin ya?
Yapma şöyle <laughs> şeyler. Aha. Böyle bir ağaç hayırlara vesile olamaz. Değil mi? Bir şey söyle lan. Aha kağıt. Vallahi kağıt. Oğlum bak bağırmayayım bağırmayayım <laughs> diyorum. Don't look or it takes you. Tamam, neyle alacağım ben onu peki? Ha. Sol klikle alıyormuşuz. Ya bak korkuyorum ben. Böyle sesler çıkartmayın. Lan Allah'ın ruh hastası, zaten korkuyorum. Can da yandan sapık gibi höhlüyor. Sende bir şey var mı? Ha, kuzey bu taraf. Oğlum yapma. Yol nerede? Ben yoldan gideceğim. Yolun. Zaten buraya gelenin yol yolunu yordamını sikeyim ya. Hocam. Merhaba. Kimse var mı? Merhaba. Ben bu arabayı alıp gitsem. Alabiliyor muyum? Bunu da alamıyorum. Bir bok alamıyorum zaten. Bir sike yaradığım yok. Bir şey var mı? O da yok. Abi bak gecenin körü. Millet, adamlar buraya çit çekmiş. Sen buraya niye geliyorsun? Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Koş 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 koş. Yapma lan. Gitti mi? Gitti mi? Koş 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 koş. Koş koş koş. Aha bir daha bir tane kağıt aldım, sen niye geliyorsun ya?
Burada bir ev olması gerekiyordu. Git, gitti mi? Gittin mi? Merhaba. Koş, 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 koş. Koş. Sapık gibi peşimden geliyor ya. Ne yapacaksın? Tecavüz mü edeceksin? Ormandayız zaten. Yemin ediyorum yarın haberlere çıkacağım ya. Yemin ediyorum gerildim, konuşamıyorum ya. Sen cızır diyor, cızır diyor, cızır diyor. Nerede, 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 nerede? Niye ben? Hocam Allah aşkına. Sis mis var. Yine ağaca geldik ya. Ben şu yoldan devam edeyim tekrar. Tamam, araba burada. Nasıl gidecektik biz? Ben tabii topuklarımı götüme vura vura kaçtığım için yolu kaybettim. Aga bu... Kim ne yapıyorsun ya? Bu flash niye? Yaksam da yakmasam da bir şey değişmiyor ki, böyle gideyim ben. Tövbe tövbe. Merhaba. Kimse var mı? Merhaba. Merhaba. Tamam. Ben oraya girmem. Ben oraya girmem. Ay Allah aşkına. Lan. Tamam, sen nasıl geri geliyorsun peki? Ha. Lan. Sıçacağım çarkına şimdi. Burada bir yerde aklım gitti lan. Sus la sus. Kağıt var mı?
Bunu gecenin bir... Ananı sikeyim. Koş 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 koş. Sikerim evini ya. Koş. Oğlum şerefsizim. Aha. Bakın tüylerim diken diken oldu ya. Abi içeride misin hala? Merhaba. Aa, sikeyim. Koş. Aa, sikeyim. Yapma ya. Korktum, yemin ediyorum korktum ya. Bu bölümü bence biz burada bitir- bitirelim mi? Bitirelim mi? Bilmem bitirelim mi?
Gel gel bak gel. Gel girmem içeri.
Aga Allah aşkına burada nasıl çim sesi gelebilir ya? Kan mı bu? Ha. Kansa komik değil çünkü.
Buraya bak.
Baktım baktım ben oraya baktım. Baktım baktım. Yok bakmamışım. Allah belanı versin. Merhaba. <laughs> Şaka değil mi bu? Sesler geliyor ama.
Gel. Sonra
Aga kağıt toplayacağım diye geldim ben buraya ya. Sosyal sorumluluk projesi falan dediler. Ben ondan geldim. Kimse cin min demedi bana yani, cin gibi yaratık. Abi ben buraya girmek istemiyorum can. Tam gitmiş, Allah belasını versin. Yüzsüz şerefsiz.
Ama bur... Oğlum şu çantayı çek oradan, korkuyorum ya. Bu arada ben korku filmi falan da izleyemem yani. Yemin ediyorum korkuyorum. Hocam burada kağıt olması gerekmiyor muydu? Adam gibi bir şey söyle bana bu sefer. Ama ben buradan ge- az önce buradan geçmedim mi ben? Baktım ya. Aga bak arkadan dıp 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 ses veriyor. Korktum. Ulan ev bitti. Ne yapıyorsun ya? Adam arkadan egzotik egzotik müzikler veriyor. Aga ben buraya girdim. Yeter ya. Anan, ananı sikeyim, koş, koş. Koş, ananı sikeyim, koş. Koş, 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 koş. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sayfamızı takip edin. Gününüz çok güzel geçsin. Benimki bok gibi geçiyor.